Abi herkes sesimi duyuyor mu acaba? Bütün ilk 11 burada mı? Harikasınız. Her iki takım da hoş geldi öncelikle. Siz futbolu seviyorsunuz. Biz de yönetmeyi seviyoruz. Sizlerin sayesinde bunların hepsi ortaya çıkıyor. Ama sizden tek bir ricam var. Yardımcılarıma itiraz istemiyorum. Yarın herkes işe gidecek. O yüzden bir tık daha kontrollü. Ben de maça karşı ona gereken özveni ve güveni göstereceğimi düşünüyorum. İki tarafta anlaşacağız karşılıklı. Abi dışarı doğru dönüşelim. Hemen bir teçhizat kontrolü yapalım.
Takı, kolye, bileklik, muska.
Maça başlayalım.
Herhangi bir şey varsa rica ediyorum çıkartalım. Varsa yok yok. Yani takı, kolye, bileklik, herhangi bir şey varsa. Hocam. Hocam. Formamızın ana rengi kırmızı değil mi? Şey, kollarının hepsi siyah da.
Evet. Kırmızı siyah hocam.
Yani sorun olmaz mı?
Sorun olmaz okey. Sorun yok, sorun yok.
Tamamdır. Tekrar hatırlatıyorum.
Hocam para yok, beyaz oluyor yani. <laughs>
Herhangi bir şey varsa lütfen çıkartalım. Şöyle tekmeliklere bir bakalım rica ediyorum. Tekmelikler verdiğimde ayakkabıların altına bir bakalım. Ayakları kaldıralım.
Bizi yayınlayıp da şey mi yapacaksın abi?
Ayaklar.
Bunlar işte bunlar da.
Ayaklar tamamdır.
Abi hemen en hızlı şekilde geçelim, bir selamünaleyküm yapacağız.
Evet. Delikanlı 11 numara. Genç adam.
Efendim? Kaptan.
Hocam sizi buraya alacağım. Sağ tarafa doğru alacağım.
Tamam. Hazır vaziyette.
Biz o tarafa.
Güzel bir maç olacak inşallah. Hamit Hocam da burada. Hoş geldiniz Hamit Hocam.
Sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol. Emrah kaldır kafanı ya. Kaldır kafanı.
Abi herkes duyuyor mu? Arka tarafta bir tane küçük seyircimiz var. Ona da istinaden çift taraflı yapacağız. Size yakışır gür bir sesle olsun. Atatürk ve Türk sporlarına 3 defa. Sağ sağ sağ. Sağ sağ sağ. Teşekkür ederim. Sadece kaptanlar gelsin abi. Ahmet abi o benim. O yüzden sizlerle başlayacağım abi. Top var, kale var. Evet. Top geldi. O yüzden size soracağım. Kaleyi mi seçersiniz, topu mu seçersiniz? Kaleyi alalım. Burayı alacağız.
Hocam bir de kaptanlarla resim çektirelim mi?
Top da sizlerle Başarılar diliyorum.
Arasına girsin. Heh.
Evet, evet. Beraber bir resminizi alalım hocam.
Cihan gir içine.
Cihan ortaya geç.
Tamam hocam, başarılar.
Tarafa. Hocam başarılar.
Sağ olun. Beyler şurada nerede Emrah? Emrah nerede ya? Hadi Emrah koş. Bir 11 şurada resim çektirelim. Çabuk çabuk.
Abi çok fazla vakit geçmesin.
Ama hakemler gelene kadar başlayacağız. Tamam, hakem gelene kadar. Çabuk biraz, çabuk haydi. Hadi Emrah, Mehmet gel ya.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk biraz hadi, hakem çabuk istiyor hadi.